Arkadaşlar merhaba. AGHOL'un bilançosuna bakacağız. Evvela şirketimiz enflasyon muhasebesi yapmış. Bu nedenle bir önceki çeyrekle değil, bir yıl önceki çeyrekle kıyaslayacağız. Evvela bir etkinliklerden bahsedelim arkadaşlar. Nakit döndürme süresinde geçen yıla kıyasladığımızda çok fazla bir şey değişmemiş arkadaşlar. Net işletme sermayesinde şu an için sorun yok. Net borç çeyreklikte 4 milyar 527 milyon artarak 7 milyar 868 milyona yükselmiş. Net yabancı para pozisyonu 6 milyar 116 milyon artıda arkadaşlar. Bu da öz kaynakların %9.49'una denk geliyor. Dövizdeki yükselişin şirkete olumlu katkısı olur. Bu bir önceki çeyrek 5-600 civarındaydı. Yaklaşık 10-12 kat bir yabancı para pozisyonunda bir artış yapmış sevgili arkadaşlar. Onu herhalde demek ki o da dolarda bir yükseliş bekliyor ki öyle yapmış. Nakit akışında sorun yok arkadaşlar. Çeyrekte bir miktar yatırım gözüküyor ancak bu stok alımından kaynaklanıyor olabilir. İnceleyin bunu. Stoklar çünkü çeyreklikte %3, %63 oranında artmış. Bütün bunlardan bahsettikten sonra gelelim faaliyetlere. Faaliyetlere bakacağız. Dediğim gibi enflasyon muhasebesi yaptığı için bir önceki çeyrekle kıyaslamayacağız. Bir yıl öncekiyle kıyaslayacağız diyelim. Hasılattan başlayalım. Hasılat geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla %470 hasılat yaparken şu anda bu oran 299'a gerilemiş. Neredeyse 500 olsa yarı yarıya bir hasılatta kayıp var arkadaşlar. FAVÖK'e bakalım. FAVÖK geçen yıl her 100 liralık öz kaynaklarıyla %34.51 FAVÖK üretirken bu oran şu anda 11.26'ya gerilemiş. Burada da neredeyse 3'te 2 bir kayıp var. Net kâra bakalım. Net kar geçen sene her 100 liralık öz kaynaklarıyla 80.48 net kar üretirken şu anda 49.55 üretmiş. Burada da ciddi oranda bir gerileme var. En az bir %40 kadar. Burada da gerileme var. Evet arkadaşlar, şimdi burada faaliyet karından %11.26 yaparken net kar nasıl bu kadar olmuş? İşte faaliyet dışı gelir elde etmiş. Bunun detayına gidip bakabilirsiniz. 5 milyar kadar bir faaliyet dışı geliri var. Sevgili arkadaşlar, yani iş yaparak, çalışarak bu parayı kazanmamış. Finansman geliri elde etmiştir, kur farkından elde etmiştir. Bunu ayrıntılı siz kendiniz bakacaksınız. Sevgili arkadaşlar, ben genel hatlarıyla bu FAVÖK, net kar FAVÖK'ten çok büyükse zaten adı yani bellidir, yani faaliyet dışı gelir elde etti. Neyse arkadaşlar, gelelim öz kaynak büyümesine. Evvela yeniden değerlendirmeden negatif etkilenmiş, yani pozitif etkilenmemiş. Sebebi de bu çeyrekte pozitif 2.75 ama yıl boyunca bir basit toplamayla negatif etkilenmiş. Sevgili arkadaşlar, bunun sebebi şu arkadaşlar. Nakit varlığı olan şirketler biraz sıkıntı yaşıyor. Burada da nakit varlığı çok olan bir şirketti.
Bu nedenle biraz enflasyon muhasebesinden olumsuz etkilenmiş diyebiliriz. Şimdi tabii sevgili arkadaşlar diğer çeyreklik öz kaynak büyümesine bakalım. Çeyreklik öz kaynak büyümesi geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyrek ile %253.51 oranda artarken şu anda bu oran 163'e gerilemiş. Burada da kötü var. 4'te 4 olumsuz diyelim. 5. parçaya geliyoruz. Yıllık öz kaynak büyümesi %501'miş geçen yıl. Şu anda 73.51'e gerilemiş. Burada da çok ciddi bir gerileme var. Yani baktığımız 5 parça parametrenin 5'inde de iyi gitmiyor arkadaşlar. Peki fiyat hareketine bakalım. Fiyat bizim baz aldığımız nokta 21.12.2021'de 31 lira 20 kuruşmuş. Oradan bu yana öz kaynaklar 897 giderken fiyat 710 gitmiş. Sevgili arkadaşlar. 5 yılın en düşük FK'sı 4.51'miş. Şu anda 3.13'te onu egale etmiş sevgili arkadaşlar. En düşük piyasa değeri defter değeri 0.48'miş. Şu anda 0.96, yaklaşık 2 kat diyelim arkadaşlar. Halka açıklık oranı 37.59 ideal bir rakam. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi 0.86 olmuş. Bu da belki doların işte 3-4 gün kaldı hareketiyle bu 1 civarına falan çıkabilir. Bu da iyi bir şey, yani kötü bir şey değil. Geçen bilançoda fiyatı 234 liraymış. Arkadaşlar oradan bu yana %8 bir prim yapmış. Tabii bu az bir primdir. Son 3 ayda. Neden? Çünkü enflasyonumuz kabataslak 60 desek 15. Bu en az bir %15 bekledik. Ama bu primi yapamamış. Neden? Fiyat biraz absürt olduğu için. Zirve fiyatımız 284'müş. Oradan da %11 aşağıda. Şimdi burada bazı şeyleri sildim ben arkadaşlar. Bilerek sildim. Kimseyi yanıltmak istemediğim için sildim. Onu özellikle belirteyim. Bu nedenle şimdi sadece bilanço üzerinde. Şimdi bilançoda ne görüyoruz arkadaşlar? 5 tane parametreye baktık. 5'i de iyi gitmiyor. Aşağı gidiyor değil mi? Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Şirkette sıkıntı var. Değil mi? 5 parametrenin 5'i de iyi gitmiyorsa bir problem var. Tek başına bilanço nasıl? Evet, ben buna zaten bu aslında 73 değildir arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. 19 gram falandır ama enflasyondan ayrılmış 19. Buna ölçtüğüm enflasyon da ekleyince 73.51 çıkıyor. Sevgili arkadaşlar, bunu yapmak zorundayım. Çoksa sizi yanıltmış olurum. Tek başına bilanço fena değil, iyi. Kötü değil. Ancak işler iyiye gitmiyor. İşler nasıl iyi gitmiyor? Parametrelerin hepsi aşağı doğru.
Dolayısıyla rahatlıkla şunu söyleyebilirim. Pahalı mı dersen değil, ucuz mu o da değil. Pahalı da değil, ucuz da değil. Ancak parametreler aşağı gidince buradan kendinize iskonto istemesiniz. Ben en az buradan %10 iskonto isterim. Tabii siz daha da fazla isteyebilirsiniz. O kişiden kişiye değişir. Bence mantıklı şey şu fiyattan %10 iskonto yaparsa akşam kafanızı yastığa rahat olursunuz. Aksi takdirde sizin bileceğiniz iş. Peki buradan yarın Anadolu Grubu Holding bu bilançoyla yukarı gider, aşağı gider. Ben bunu bilmem mümkün değil. Bu iddiada değilim. Yani ben şu yarın bu hisse yukarı gitmez diyemem. Öyle bir iddiada değilim. Ancak ben değer yatırımı olarak siz de gördüğünüz gibi 264 onun defter değeri, değil mi? Bunun nereden geldiğini biliyoruz zaten, değil mi? 100 liradan 264 işte. İştirakları değer kazanmış. O da kendisine yansıtmış arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu nedenle ben daha önceki nasıl ki defter değerinin yarısını görmüş. Bakın değil mi? 0.48'i görmüş. Defter değerinin yarısını da görmüş. Defter değerinin hatta belki bir buçuğunu da görmüştür. Bilmiyorum. Yani gidip bakmanız lazım. Bütün değerler aşağı gittiği için bak değerler aşağı gidiyor. Sıkıntı burada. Değerler aşağı gidiyor. Değerler aşağı gittiği için ben buradan iskontosuz almanızı önermiyorum. Ama fiyatın nereye gideceğini gerçekten de bilmiyorum. Hani bu noktalar pahalı mı? Yok arkadaşlar. Anadolu grubu için ben daha da kötü bir bilanço bekliyordum ama benim beklediğimden iyi geldi. Onu söyleyeyim. Benim beklentimden iyi geldi. Ama bir sonraki çeyrekte ben çok da umutlu değilim. Değerler aşağı gittiği için. Dolayısıyla bu noktadan iskonto en az %10 iskonto isteyin. Veya hiç şey yapmasanız da bir önceki çeyrek fiyatına oradan başlayabilirsiniz. En az %10 iskonto isteyip oradan almalısınız. Sevgili arkadaşlar. Yani dediğim gibi bana göre ne ucuz ne pahalı. Ama bir şey değerinde de almak pek hayırlı değil, değil mi? Bir sürü şirket var. Niye biz Anadolu grubunu tercih edelim? Yani değerleri aşağı giden şirketi niye tercih edelim? Değerleri yukarı gideni tercih edersek daha iyi olur. Eğer değerler aşağı gidiyorsa o zaman bizim iskonto isteme hakkımız var. Bir risk payı yapmamız lazım. Orada da dediğim gibi en az buradan %10 daha aşağı gelirse daha güvenli olur diye düşünüyorum. Ama elimde var ben ne yapayım diyorsan vallahi ben ona da karışmam, kim ne yapar ne eder. Benim yaptığım çalışma tamamen saf matematik, matematiksel çalışma yapıp onun üzerinden bu konuşmaları yapıyorum. Değerler aşağı gitmeseydi olumlu konuşurdum ama değerler aşağı gidince beni tedirgin etti daha doğrusu. Alırsın, satarsın, tutarsın, kar da senin, zarar da senin. Dolayısıyla dediğim gibi benimki tamamen matematiksel. Sen bir çalışma yaptın, Bu büyümenin daha yukarı gideceğini düşünüyorsan 73-51'den 80'e 90'a o zaman doğru yoldasın. Bak o zaman hiçbir problem yok. Gidip araştırmasını yaparsın. Dersin ki arkadaş bu 73 değil de 83 büyüyecek, 90 büyüyecek dersin. O zaman bu fiyat da makuldür. Ama yok bu değerler aşağı gelecek diyorsan o zaman iskonto istemen lazım. Sevgili arkadaşlar, dolayısıyla dediğim gibi alırsınız satarsınız, sorumluluk size ait. Çünkü tuşlara siz basıyorsunuz, ben basmıyorum. Ben sadece naçizane aklımın yettiği kadar, bilgimin yettiği kadar bilançoyu size yorumluyorum. Bir sürü her şey olumsuzsa o zaman iskonto ve risk primi biraz sert olur arkadaşlar. Daha sert istersiniz. Dediğim gibi buradan %10 düşerse o zaman daha makul olur gibime geliyor. Daha kafayı rahat yastığa koysunuz. Bilançoları arkadaşlar videoları beğen, paylaşın. <clears throat> Ayrıca bu kanala üye olur. Bildirim açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.